U mene 51.
Evet, buradan tarihi bir konak burası. Ömer Bey'in konağı. Ömer Bey'in evi diye geçiyor. Ve bu tarihi restoranda yemekleri ikram edeceğiz inşallah size. Şimdi değerli misafirler, öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Normalinde ben otobüsün içerisine girip mikrofondan bunu bekleyip söylemem gerekiyordu. Ben Adem Kasa. İnşallah yani burada bu geçireceğiniz 3 gün boyunca da rehberliğinizi yapmaya çalışacağız. Burayla alakalı bilgileri vereyim. Kendimle alakalı bilgileri otobüste devam söylerim. Jajce şehri bizim tarihimiz açısından gerçekten çok büyük bir öneme sahip. Neden? İstanbul'dan sadece 10 yıl sonra fethedilen Bosna toprakları bu bölgeden diyebiliriz ki fethedilerek gidildi Saraybosna yönüne doğru. Bir rivayete göre 30 bin hane, 30 bin ila 40 bin hane 1463 yılında Fatih burayı fethederken huzurunda İslam'ı kabul etti.
Yani bunu bugün modern çağdaki aile sayısı, aile nüfusuyla çarpsak, hani bir aile anne baba iki çocuk desek, yani 200 bin civarında insan yapar şöyle baktığımızda. Bir diğer rivayete göre de diyorlar ki bu aile değil de kişi sayısı 30 ila 40 bindi ki bunun daha doğru olma ihtimali var diyor bizim camimizin, Esma Sultan camimizin imamı Ramiz Kahriç Hoca. Yani bu sebeple 30-40 bin aile değil de 30-40 bin fert olarak. Tabii ki burada bu kılıçla geldik de bunlar bizden korktular, çekindiler. Ondan sebeple de böyle kalabalık bir şekilde İslam'a girdiler değil. Aslında buralara en az fetihten 100 sene önce at sırtında buralara İslam'ı getiren bizim ecdadımız var. Örnek olarak mesela yarın Mostar'a gittiğimizde tekkesini de ziyaret edeceğiz. Kendi adıyla bilinen Sarı Saltuk Hazretleri. Yine mesela bu bölgede Ayvaz Dede, Ayvatovica şenlikleri de yapılır. Ayvaz Dede Hazretleri. Yine mesela Doğu Bosna tarafı, bu Srebrenica, Zvornik, Sırbistan sınırına doğru. Orada mesela Hasan Kaimi Baba var. Bunlar Bektaşi geleneğinden, tarihteki Bektaşi geleneğinden zat-ı muhteremler, Allah dostları buralara at sırtında İslam'ı getirmişler. İslam'ın kök salması için buralarda mücadele etmişler. 1359 yapımı cami var mesela Bosna'da. Fetihten neredeyse 100 sene önce. 1463 ya fetih. 1359 yani cami yapılmış. Demek ki Müslüman vardı ki cami ihtiyacı var. Bundan sebeple yani öyle biz at sırtında geldik hemen buraları fethettik. İnsanlar da korktular, Müslüman oldular değil. Güzelce burada bir ön çalışma yapılmış, hazırlıklar yapılmış. Sonrasında buraların insanları da tarihte Bogomil olan, yani tek tanrı inancına sahip olan Boşnaklar İslam'ı da kendilerine yakın gördükleri için, hani Türklerin İslamiyet'i kabulü var ya, tek tanrı inancıydı. İslam'da da tek tanrı var. Bundan sebeple aynı buranın insanları da o şekilde hızlıca İslam'la şereflenmişlerdir. Tabii ki bu olduğumuz şehir Jajce, sultanlar, krallar şehri olarak da bilinir. Çünkü Osmanlı'dan önce burada krallık vardı, Bosna Krallığı. Bundan sebeple krallık ve sultanlık şehri olarak da söylerler bu şehir için. Esma Sultan Camisi, 3. Ahmet, Sultan 3. Ahmet'in kızı Esma Sultan. Osmanlı'nın buradaki paşalarından bir tanesine gelin gidiyor. Ve ama Esma Sultan'ın hastalığı var. Yani gitmediği doktor <clears throat> Gitmediği doktor, gitmediği nasıl söyleyeyim alternatif tıpçı kalmıyor Esma Sultan'ın. Ama bir türlü şifa bulamıyor. Sonrasında halk arasında olur ya böyle koca karılar deriz yani. Öyle bir tanesinin yanına gidiyor. Yani muhtemelen de gayrimüslim. Ama örf, adeti, tarihi bilen bir kadın. Bu koca kadın, koca ana ona diyor ki benim sana tavsiyem diyor bu hastalıklardan kurtulman için 3 tane vakıf eseri yaptır. Ondan sonra bunlardan 2 tanesi diyor insanların kavgalı olduğu yerler ama buluşmak zorunda olduğu yerler olsun. Bir tanesi nedir? O dönemde çeşme başı ya. Ondan sonra bir tanesi de nedir? Köprü. Köprüden herkes geçiyor. Dargınlar da barışlar da geçiyor. Çeşme, köprü. Bir de diyor yine üçüncüsü de yine insanların buluştuğu ne? İbadethaneler. Bir de cami yaptırıyor. Esma Sultan bu mekanları yaptırıyor. Bu yapıları yaptırıyor. Allahu alem şifa buluyor. İşte kendi adıyla bilinen bu caminin önündeyiz şimdi. Bu cami 1500'lü yıllarda 16. yüzyılın ortalarında yapılmış bir cami. Tabii ki son savaşta Sırplar burayı işgal etmek istedi. Burada Sırplarla savaş oldu. Ve Sırpların işgaline karşı Boşnaklar ki bugün nüfusları burada Boşnakların daha fazla. %70, %80 Boşnaktır burası. Biraz da Hırvat var. Hırvatlarla Boşnaklar Sırplara karşı beraber savaştılar ve buranın işgalini engellediler. Hatta önce Sırplar buraya almışlardı 92 yılında. 93 yılında tekrardan bir Boşnakların operasyonuyla burası geri alındı. Böylelikle şehir geri kazanılmış oldu. Camisi tekrardan yapıldı. Bu cami 93 yılında temelleri dahil yoktu. Temelleri dahil. Caminin önünde mesela orada misafirhane diye bilinen binası var. O misafirhane binası da şu anda geri yapılıyor. Yani şu çalışma var. Birazdan önüne varırız. Görürsünüz. Orası da yapılacak. İsmi belki misafirhane. Misafirhane derler burada. Öyle kalacak ama altında bir iki tane dükkan olacak. Üstüne belki bir kafe olacak böyle. Camiye gelir getiren bir yer olacak. Yine bu bölgede, bu bölgenin işgalini engellemek için canlarını feda etmiş olan şehitlerin isimleri de karşıdaki mermerin üzerinde yazıyor. Buyurun.